Evet, Kanyon Park'taki gezimize devam ediyoruz. Gel. Merhaba Efe. Ne yapıyorsun? Evet. 20 santim karın içinde yürüyoruz. Maşallah. Süper yağmış. Kanyon Parkı'nın içinde karların içinde yürüyoruz. Enerjimizi atıyoruz. Ağaçların güzelliğine bak. Harika. Kanyon Parkı'ndaki kar turumuza devam ediyoruz. Oturaklar falan kapanmış artık. Şöyle bir kara batalım bakalım. Çam ağaçlarının içine bir girelim. Şu çam ağacının güzelliğine bak. Her zaman bulamayacağınız görüntüler bunlar değerli izleyicilerimiz. Konya bu karı çok bekledi. İnşallah bu seneki kar yağışı biraz daha fazla olacağı söyleniyor. Eski 1980'lerin karları geri gelecek deniyor. Şu an bunun bir örneğini bugün yaşıyoruz. Harika.
Şöyle şu manzarayı kaçırmak olur mu ya? Evet arkadaşlar, şu an kamerayı oğlana verdim artık. Bir de şu görüntünün keyfini ben çıkarayım diye şöyle karın üzerinde yürüyeceğim artık. Şu ormana doğru çıkacağız inşallah. Evet. Ayaklarımız kara batıyor. Bak şöyle yaklaşık 15-20 santim olmuş. Ağaçlara bak, ağaçlara. Serap. Of be. Gel gel, orman burada gel. Bak buraya bir çıkan olmuş. Evet arkadaşlar, buraya gezi amaçlı çıkanlar olmuş. Biz it değiliz yani. Şimdi biz ormanın içine doğru giriyoruz. Evet. Evet. Kameraman düşme. Buralar süper bak. Şu harika görüntüye bir bak maşallah ya. Bu kartpostallık, kartpostallık. Rabbimin nimeti. Bugün hep kardan gidiyoruz değerli izleyicilerimiz. Sıkılmayın diye hep kar görüntüleri göstereceğiz. Uzun zamandır görmedik. Ama Rabbim çok güzel bir kar yağdırdı. Bak şu çam ağacının tepesini çeksene bak. Mantar gibi. Evet. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Bunlardan of üstümüze kar atıyor ya. Şurayı bir çırpalım mı? Çırpalım burayı. Üstümüze gelir mi? Heh. Şöyle güzel geçeceğimiz yeri çırpalım da. Sen de çıkabilecek misin? Gel. Heh. Evet. Arkadaşlar köpekler saldırıyor burada. Ne oldu? Ne oldu? He? Rahatınızı mı bozduk? Hadi bakalım. Geç. Hadi geç geç geç. Geç geç. Heh. Evet, köpeklerle mücadele ediyoruz. Heh. Köpekler gel gel gel. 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 Gel.
Evet değerli izleyicilerimiz. Şu an Kanyon Parkı'nın güzellikleri ayan beyan ortada. Köpekler, insanlar. Şimdi burada dinleniyorlar mı diyelim, geziyorlar mı? Bizim gibi böyle meraklılar geliyorlar. Köpekler de yerlerinden ettik ama şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. Gayet güzel manzaralar var. Aşağı uçmayalım. Buralar biraz depe. Dere depe. Allah. Düşüyorduk. Evet. Şimdi en yükseğe çıktık. Şöyle tepeden görüntülememize bakalım. Biraz yorulduk ama yorulduğumuza da değdi yani. Hem spor yapmış olduk hem de size bu güzel görüntüleri göstermeye çalıştık. Nefes nefese kaldık. Az daha şöyle köpekler bizi takip ediyor bakalım. Gel, gel, gel. Gel. Sanki saldıracak gibi duruyorlar. Dikkat et Berat. Aşağıya uçarsan kurtulamam bak ha. Nasıl karda yürümek zor mu?
İyi, güzel.
He? Köpekleri ziyarete devam ediyoruz. Saldırmazlarsa bakalım yanlarına yaklaşacak. Berat, Berat düşme buradan bak. Ha. Dikkat et. Buranın manzarası daha başka bir harika. Şöyle yukarı doğru gel. Evet dostlar. Şu an Kanyon Parkı'nın tepesine güçlükle çıkabildik. Ama buradaki manzarada çıkmaya değiyormuş yani. Şöyle baktığın zaman Kanyon Parkı ayağımızın altında. Ağaçlar tam kış manzarasına bürünmüş. Harika bir kar gösterisi diyelim artık ya bunun adına. Şöyle ormana doğru biraz daha gidelim. Evet. Burası düz, biraz daha sıkıntı yok. Şöyle karda yürüyüşümüze devam edelim. Buralara biraz daha fazla yağmış bak. Ayaklarıma bak. Kar batıyor.
Şöyle hafif rüzgar çıktı, biraz da kar yağıyor. Şu manzaranın güzelliğine bak. Berat, Serhat, çek şurayı. Bak bir daha. Şuna bak. Of, of. Köpekler yok değil mi burada? Köpekler kaçmış buralar. Evet arkadaşlar. Sizleri fazla sıkmayalım. Görüntülerimize inşallah burada son verelim. Sizler için buralara çıktık. Bu görüntüleri göstermek için çıktık. Yani çıktığımıza da değdi. Gerçekten harika. Süper bir manzarası var. Kanalımızı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aboneliklerinizi bekliyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.